Nezaketine, hakkaniyetine, ferasetine inandığım Doğan Bey bugün beni esasında hayal kırıklığına uğrattı. İki konuda kendisine katılmadığımı ve sistemlerimi ileteceğim. Doğan Bey, sana kıyamıyorum ama öyle güzel geliyorsun ki bana doğru. Yapacak fazla bir şey kalmıyor. Bir kere bu meclisin çatısı altında bu meclisi varlıklara şereflendiren meclis üyelerimizi kategorize ederek Cumhuriyet Halk Partili ve İyi Partili meclis üyelerini medeni, bizleri de gayrimedeni olarak sınıflandırmanız beni son derece üzdü. Şimdi Tevfik Bey, aynı şeyi mi anladık? Evet. Şunu ifade edeyim o zaman. Şunu ifade edeyim. Doğan Bey, bu meclisi tekrar söylüyorum, varlıklara şereflendiren bütün arkadaşlarımız hem medenidir, hem kıymetlidir, hem de sınıflandırılıp tasnif edilmeyecek kadar kıymetlidir. Tabii Tarık Bey yok. Tarık Bey'le beraber bir toplantıda sizi görmüştüm örgütünüzle. Evet. Kambersiz düğün olmaz. Gel Tarık Bey. Ne diyordunuz? İşe alımlarda şöyle bir kategorize veya böyle bir sınıflandırma yapacağız. %35 çok aklımda kalmadı örgütten, %15 İYİ Parti'den, bir miktar diğerleri Saadet Partisi, işte Türkiye İşçi Partisi vesaire. Bir de kariyer istihdam ofisinden diğerleri, ötekileri, yani ötekileştirdikleriniz AK Parti'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül veren 16 milyonun o fertlerinden birisi. Onun için ben bu sitemimi size iletmiş olayım. Ben burada konuşurken ilkeler üzerinden ve Ekrem Bey'in benim de katıldığım belki çok değerli bir tespitinden hareketle bu hizmetler, bizim yaptığımız hizmetler Milliyetçi Hareket Partisi'nin, AK Parti'nin veya Cumhuriyet Halk Partisi'nin hizmetleri değil, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetler dedi. Silivri'deki konuşmasında, buradaki tespitlerinde. Kıymetli buluyorum, değerli buluyorum ve bu ülkenin ve bu milletin vergileriyle yapılan hizmetlerin partizanca üzerine bina inşa edilmesini de doğru bulmuyorum. Buradan yola çıkarak uzun zamandır yanlış gördüğüm Silivri'de yaşanan bir hadiseyi Ekrem Bey söylediği için ve bu tespitleri yaptığı için dillendirdim.
Siz ne yaptınız? Ne yaptınız? Benim konuşmam bittiğinde bürokratlarınıza herhalde talimat verdiniz. Hemen büyük dövizlere sizi yine zor duruma sokacak, sizi utandıracak resimleri basıp buraya getirip kaldırdınız. Ne dediniz? Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilçe başkanıyla fotoğrafımı gösterdiniz. AK Parti ve MHP ilçe başkanı benim fotoğrafımı gösterdiniz. Bundan doğal ne olabilir Doğan Bey? Ben Ekrem Bey'in katıldığı, Silivri'de yaptığı açılışlarda ilçe başkanınızın onun yanında ne işi mi var dedim. Gayet tabii Ekrem Bey'e eşlik edecek. Kaldı ki fotoğrafın birini uzaktan gördüğüm kadarıyla ilçe başkanımızla yürürken Silivri Belediyesi'nin kandil simidinin dağıtıldığı standı ziyaret etmemizden ibaret fotoğraf. Şunu ifade ediyorum, tekrar üstüne basarak söylüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi bir belediyenin, Silivri Belediyesi'nin hizmetlerini, fen işlerini yaptığı bir çalışmayı, park bahçelerini yaptığı bir çalışmayı benim olmadığım bir ortamda ilçe başkanı gidip oradaki bürokratları, oradaki mesai arkadaşlarımı denetleyemez arkadaşlar. İşin tabiatına aykırı, doğasına aykırı. Ekrem Bey'in de ortaya koyduğu ifadeyle bu hizmetlerin partisi olamaz Doğan Bey. Telefonumu niye getirdim? Sizin gibi hizmetimde burada bürokratlar yok. Bana hemen dövizlere basıp getirmiyorlar fotoğrafları. Bakın. İstanbul Halk Ekmek Büfesi'nin Silivri'deki anahtar teslim töreni. İyi bakın Doğan Bey, size gösteriyorum. Anahtarı teslim eden ilçe başkanınız, teslim alanda gazimizin yakını bir hanımefendi. Bu anahtar, bu Halk Ekmek Büfesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin büfesi değil Doğan Bey. İlçe başkanınızın babasının büfesi de değil Doğan Bey. Bu büfe İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yönetiminin Halk Ekmek AŞ'sinin, anonim şirketinin büfesi. Dolayısıyla Halk Ekmek yetkililerinin bu anahtarı bu şeyi gazimizin yakında teslim etmesi gerekiyor. İlçe başkanınızın değil. Bu uygulamalardan utanmanız gerekir. Bu uygulamaları savunmanız gerekmez. Yanlışı yanlışla telafi edemezsiniz Doğan Bey. Şimdi doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Biz rahmetli Bekir Coşkun gibi 10. köye de talibiz. Hiç sıkıntı yok Doğan Bey. Ben doğruları söylemeye, inandığım bütün doğruları söylemeye, siz de örgütünüzün yanlışlarını paylaşmaya ve onları savunmaya devam edin. Yüce Meclisi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.